Hı hı.
Ne diyor?
Bağla bağlarını. Yardımcı ol Bilal, bilmiyor çünkü.
E ben de istedim.
Öbür tarafa geç Bilal.
Doktordayız, ay şeydeyiz dedim, Fatih'teyiz. Oğlan dedim söz verdim.
Görüntümü kesmeden götünü döndün hemen bana.
Çünkü evet dedim kalmıştı. Ama dedim yanımızda olmanı isterdik dedim.
Bunların üstüne de çorap giyecek.
Araba sizde mi dedi, hayır dedim.
Tamam mı? Bağladıktan sonra çorabını giyecek ve gidecek.
Evin önünde dedim, bugün dedi Azra'ya söz verdim onu gezdireceğim diye dedim.
Şimdi sen yarın, bugün yürüyeceksin, edeceksin, yarın geleceksin, doktora gideceğiz.
İstiyorsan dedim anahtar var gider alırsın dedim.
Ruslar.
Hı.
Ne zaman gidiyorsun?
Buraya gelmeyeceğiz değil mi?
Uzaktan dedim şey, yatak odasında hemen
Ne zaman gidiyorsun Şırnak'a?
Vallahi
Şuna biz gitmiyoruz.
yatarız dedim orada. Ama
Gitmiyor musun?
yok, ben Mersin'de oturuyorum.
getir dedim.
Ben Şırnaklıyım ha, Mersin'de oturuyorum.
Ha doğru, Mersin'de oturuyorsun tamam.
Mevsim koysun yalnız.
Ben de dur bakalım belki
Mersin çok güzel bir şehir ya.
Yo, eğer mesela ayak acıyor bir şey varsa yarın
daha
Araba için arıyor yani.
yine gelirim buraya.
Gel istediğin zaman gel.
Tamam, teşekkür ederim.
İstediğin zaman gel. Kapıdan çıktın, ayağı aldın, bir daha seninle işim yok.
Yo, benzin bitti ya.
Mesela biz bundan memnun olduk, güzel oldu mesela.
Benzin bitti götüreceğim koy benzin.
Kaç yıl sonra gelip yapacağız?
Ne yavrum?
Götür beni.
Mesela biz bundan memnun olduk. Güzel olmuş mesela.
Kaç sene buraya gelir yani, eğer bunu memnun olacak yani ne zaman yani kaç
Garanti.
Kalk bakalım bir yürü bakayım. İndirme onları. Çek sandalyeyi. Kaç bakayım evlat sen oradan. Aslanım benim be. Koçum.
Vallahi maşallah, maşallah.
Maşallah. Maşallah. Aferin be, bu benden daha hızlı gidiyor.
E abi
Vallahi maşallah.
Daha hızlı diyorum abi, daha iyisi gitsin.
o tavanına basıyor.
Benden de daha iyi olsun inşallah.
Evet, maşallah daha iyi olsun tabii.
Hadi git merdivenleri çık bakayım.
merdivene çık.
Gel böyle.
Ay maşallah.
Bir sene beri yaptım, bağırmadı attı.
Oynatma titre.
Neden böyle oldu babacığım?
Doğuştan.
Doğuştan.
Akrabalık var mı?
İyi ki ellerinde bir şey yok.
Çok şükür.
Doğuştan olanlarda elde de oluyor, ayakta da oluyor.
Evet.
Akrabalık var mı?
Tekrar çık şöyle bir geç.
Akraba yok, uzak. Şans işte ha.
Uzak. Akraba yok, şans değil o da.
Yani şans.
Akrabalık oldu mu şans değil.
İlaç aldın mı hamileyken?
İlaç yemedim, bir şey yemedim ama hiç doktora gitmedim. Yani suycum benim yani.
Gitmedi.
Nereye gitmedi? Doktora.
Doktora gitmedim, Allah ne vermiş onudur işte.
Suçum benim.
Beraber misiniz?
Allah benim halasıyım.
Hadi indir paçalarını bak.